Her sabah yediğiniz yumurtanın gerçekten vücudunuzu besleyip beslemediğini hiç merak ettiniz mi? Yoksa siz farkında olmadan sessizce sağlığınıza karşı mı çalışıyor? Yumurta, çoğumuz için uzun zamandır doğanın en iyi yiyeceklerinden biri olarak kabul ediliyor. Bu ün birçok açıdan hak edilmiş bir ün. Yumurta, yüksek kaliteli protein, sağlıklı yağlar ve çok çeşitli temel vitamin ve mineraller açısından zengindir. Ancak sıklıkla gözden kaçan ince bir ayrıntı var. Yumurtanın yanında ne yediğiniz, vücudunuzun onu nasıl kullandığını büyük ölçüde etkileyebilir. Akıllıca seçimler yaptığınızı düşünebilirsiniz. Şekeri azaltıyor, kolesterolünüzü izliyor ve kemik ve beyin sağlığınızı koruyorsunuz. Peki ya yıllardır yediğiniz bazı günlük yiyecek kombinasyonları sessizce sağlık gelişiminize engel oluyorsa? Yumurtayla birlikte yediğiniz bazı besinler, yumurtadaki önemli besin maddelerini emmenizi engelleyebilir. Hatta istenmeyen iltihaplanmalara yol açabilir, enerjinizi tüketebilir ve uzun vadede kronik hastalık riskinizi artırabilir. İşte bu yüzden bugünkü mesajımız çok önemli. Sizinle düşündüğünüzden daha zararlı olabilecek 3 yaygın yumurta kombinasyonunu paylaşacağım. Daha da iyisi, kalp sağlığını destekleyen, kemikleri güçlendiren, sindirimi artıran ve görme yeteneğini geliştiren 3 güçlü formülü size göstereceğim. Videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Ayrıca yumurtanın besin değerlerini koruyarak gizli sorunlardan kaçınmanızı sağlayacak en iyi pişirme yöntemlerini de göstereceğim. Başlamadan önce yorumlarda bizi hangi ülkeden takip ettiğinizi belirtin. Dünya çapındaki muhteşem topluluğumuzla etkileşimde bulunmayı her zaman seviyorum. Eğer bilgileri faydalı bulduysanız beğen butonuna basmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Desteğiniz, hayat değiştiren sağlık bilgilerinin daha fazla insana ulaşmasını sağlamamıza yardımcı oluyor. Klasik hatalardan biriyle başlayalım. Beyaz ekmekle yumurta. Onlarca yıldır birçok evde beyaz ekmekle yumurta yemek kahvaltının vazgeçilmezi olmuştur. İster tereyağlı tostun üstüne çırpılmış yumurta olsun, ister bir dilim ekmeğin üstüne konmuş kızarmış yumurta olsun. Rahatlatıcı, tanıdık ve tatmin edici hissettirir. Ancak gerçek şu ki, bu kombinasyon sabah ortasında enerji düşüklüğüne, vücutta tutulmaya, hatta açıklanması zor zihinsel bulanıklığa neden olabilir.
Yumurtalar da besin açısından zengindir. Protein, lutein gibi antioksidanlar ve beyni destekleyen kolin gibi temel besinler. Asıl sorun beyaz ekmek. Son derece rafine edilmiş undan yapılmış olup, lif, vitamin ve minerallerin çoğundan arındırılmıştır. Peki sonuç? Boş karbonhidratlar yıldırım hızıyla sindirilir, kan şekerinde ani bir artışa neden olur, ardından sizi yorgun, sinirli ve daha fazla şeker isteyen bir hale getiren ani bir düşüş yaşanır. 50-50-50 yaş üstündekilerde ise bu dalgalanma tehlikeli olabiliyor. Metabolizmayı zorluyor, insülin direncini artırıyor ve tip 2 diyabete zemin hazırlıyor. Kan şekeri dalgalanmaları aynı zamanda eklem ağrısı, kalp hastalığı, hafıza kaybı ve hatta bazı kanser türlerinin arkasındaki kronik iltihabı da tetikler. O masum tost dilimi kaçınmaya çalıştığınız şeyi besliyor olabilir. Neyse ki çözüm basit. Beyaz ekmeği tam tahıllı ekmek veya filizlenmiş ekmekle değiştirin. Bu türler lif açısından daha zengindir, yavaş sindirilir ve kan şekerinizin dengede kalmasına yardımcı olarak size sabah boyunca yetecek enerjiyi verir. Ya da ekmeği tamamen atlayın ve yumurtalarınıza kızarmış tatlı patates, pişmiş ıspanak veya hatta taze avokado dilimleri gibi besleyici seçenekler eşlik etsin. Bu değişiklikler sadece tadı iyileştirmekle kalmaz. Aynı zamanda size uzun vadeli sağlık için gerekli olan antioksidanları, lifleri ve mineralleri de sağlar. Şimdi ikinci hataya geçelim. Soya soslu yumurta. İlk bakışta yumurtayı soya ürünleriyle birlikte yemek, özellikle vejetaryenler için sağlıklı ve protein açısından zengin bir fikir gibi görünebilir. Ancak birçok kişinin gözden kaçırdığı nokta, soya fasulyesinin vücudun yumurta proteininden faydalanma yeteneğini engelleyebileceğidir. Vücudunuz proteini amino asitlere parçalamak için belirli enzimlere güvenir. Yumurta, tüm temel amino asitleri içerdiği için en iyi protein kaynaklarından biridir. Ancak soya, tripsin inhibitörleri adı verilen ve bu enzimleri bloke eden, vücudunuzun yumurta proteinini emilimini azaltan doğal bileşikler içerir. İş burada bitmiyor. Yumurta akı, enerji, sağlıklı cilt, saç ve tırnaklar için gerekli olan B7 vitaminine, biyotin, güçlü bir şekilde bağlanan avidin adı verilen bir protein içerir. Az pişmiş yumurtayı soya ile birlikte tüketmek, vücudun bu vitamini emme yeteneğini daha da azaltır. Yaşlandıkça soya sindirimi zorlaşabilir, şişkinliğe ve sindirim rahatsızlığına neden olabilir. Çözüm, yumurta ve soya öğünlerini ayırın.
Öğle veya akşam yemeklerinde soya ürünleri tüketin ve kahvaltınızda soya sütü yerine badem, yulaf veya Hindistan cevizi gibi bitki bazlı sütleri tercih edin. Şimdi üçüncü hataya geçiyoruz. Çayla yumurta. Bu sizi şaşırtabilir ama yumurtayla çay içmek bazı önemli minerallerin emilimini azaltabilir. Özellikle siyah ve yeşil çay, yumurtadaki demir ve diğer minerallere bağlanan ve bunların emilimini zorlaştıran tanenler içerir. Enerji ve konsantrasyon için olmazsa olmaz olan demir, özellikle yaşlılar için büyük önem taşıyor. Yumurta yedikten hemen sonra çay içmek vücudunuzun emdiği demir miktarını azaltabilir. Ama çaydan vazgeçmenize gerek yok. Sadece yemekten önce veya sonra 30 ila 60 dakikalık bir boşluk bırakmaya çalışın. Kahvaltıda sıcak bir şeyler içmeyi seviyorsanız papatya, nane, rooibos gibi bitki çaylarını tercih edebilirsiniz. Mideye zarar vermez ve besin emilimini engellemez. Yumurtadaki demirin emilimini artıran C vitamini açısından zengin olan portakal suyunu da küçük bir bardakta tüketebilirsiniz. Şimdi güçlü bir besin kombinasyonuna geçelim. Yumurta ve balkabağı. Bu alışılmadık bir kombinasyon gibi görünebilir, ancak faydaları çok büyüktür. Balkabağı, sağlıklı görme için gerekli olan A vitaminine dönüşen beta-karoten açısından zengindir. Yumurta ayrıca gözleri zararlı ışınlardan koruyan lutein ve zeaksantin gibi önemli antioksidanlar da içerir. Ayrıca balkabağı, dengeli enerji sağlayan lif ve kompleks karbonhidratlar içerirken, yumurta kasları besleyen ve beyni destekleyen sağlıklı yağlar ve protein ekler. Balkabağı çorbasını haşlanmış yumurtayla ya da kızarmış balkabağı dilimlerini çırpılmış yumurtayla deneyin. Şimdi klasik bir kombinasyona geçelim. Yumurta ve peynir. Yumurta protein, kolin ve D vitamini açısından zengindir ancak kalsiyum içermez. Peynir bu denklemi tamamlar ve vücuda kemikler, kaslar ve sinirler için gerekli kalsiyumu sağlar. Yumurtada bulunan D vitamini, peynirdeki kalsiyumun etkili bir şekilde emilmesine yardımcı olur. Parmesan, Gouda veya cheddar gibi peynirler de sindirimi iyileştiren ve bağışıklığı güçlendiren yararlı bakteriler içerir.
Yemeğinizi daha dengeli hale getirmek için ıspanak, domates, mantar gibi sebzeler ekleyebilirsiniz. Sadece yumurtaları kısık ateşte pişirin ve peyniri de az miktarda kullanın. Ve son olarak yumurta ve elma. Sindirimi iyileştiren, bağışıklığı destekleyen ve istikrarlı enerji sağlayan, beklenmedik ama etkili bir kombinasyon. Elmalar, protein ve yağın nazikçe sindirilmesine yardımcı olan pektin gibi çözünür lifler açısından zengindir. Elma aynı zamanda yumurtadaki demirin emilimini artıran C vitamini de içerir. Bu kombinasyon tokluk hissi yaratmaya, kan şekerinin dengelenmesine yardımcı olur ve sonrasında tatlı yeme isteğini azaltır. Bu durum özellikle yaşlı yetişkinler için faydalıdır. Çünkü düşük demir seviyeleri yorgunluğa, güçsüzlüğe ve dayanıklılığın azalmasına yol açabilir. Bu muhteşem ikilinin tadını çıkarmak için karmaşık tariflere ihtiyacınız yok. Mükemmel, kolay bir kahvaltı veya atıştırmalık için 2 yumurtayı haşlayın ve çıtır bir elmayı dilimleyin. Ya da yaratıcı bir dokunuş için malzemeleri doğrayıp ıspanak salatasına ekleyip üzerine bir kaşık doğal yoğurt da sos olarak kullanabilirsiniz. Serinletici, bağırsak dostu ve besin değeri yoğun bir öğün. Özellikle yaşlanmayla birlikte ortaya çıkan sindirim sorunları, enerji düşüklüğü veya iştahsızlık gibi sorunlar yaşıyorsanız bu kombinasyon oldukça faydalıdır. Elmalar sindirim sisteminizin hareket etmesine yardımcı olur ve yumurtalar vücudunuzun güç ve zihinsel berraklık için ihtiyaç duyduğu temel proteini sağlar. 7. Yumurta pişirmenin en sağlıklı yolları. Yumurtayı her şekilde yemenin yeterli olduğunu düşünebilirsiniz. Ancak pişirme yöntemi vücudunuzun besinlerin ne kadarını emdiğini önemli ölçüde etkileyebilir. Yaşlandıkça gücümüzü, enerjimizi ve genel canlılığımızı korumak için her lokmadan en iyi şekilde yararlanmak daha da önemli hale gelir. Yaygın bir inanışı düzelterek başlayalım. Bazı insanlar çiğ yumurtanın ısıya maruz kalmadığı için daha sağlıklı olduğuna inanıyor. Aslında çiğ yumurtaların sindirimi daha zordur ve özellikle bağışıklık sistemi zayıf olan yaşlı insanlar için tehlikeli olan salmonella gibi tehlikeli bakteriler içerebilir. Ayrıca çiğ yumurta beyazı, sağlıklı bir cilt, güçlü tırnaklar ve enerji metabolizması için gerekli olan bir B vitamini olan biyotinin emilimini engelleyen avidin adı verilen bir protein içerir. Yumurtaları pişirmek onları daha güvenli hale getirmekle kalmıyor, aynı zamanda besin maddelerinin bulunabilirliğini de artırabiliyor.
En sağlıklı pişirme yöntemi hafif ısı kullananlardır. Yumuşak haşlanmış yumurtalar harika bir seçenektir. Yaklaşık 6 dakika kaynatılan yumurta beyazları iyice pişerken sarısı yumuşak kalır. Beyin ve karaciğer fonksiyonlarını destekleyen kolin ve göz sağlığı için gerekli olan güçlü bir antioksidan olan lutein gibi ısıya duyarlı besin maddeleri korunur. Buharda pişirme de mükemmel bir yöntemdir. Önemli besin maddeleri olan B12 vitaminini yok edebilecek yüksek sıcaklıklara başvurmadan yumurtaların yumuşak ve nemli kalmasını sağlar. Mükemmel sonuçlar için yumurtaları 10 ila 12 dakika boyunca kısık ateşte kaynayan suyun üzerine koyduğunuz bir buhar sepetine yerleştirin. İlave yağ gerek yoktur. Haşlanmış yumurta da akıllıca bir tercihtir. Yumurtaları yavaşça kaynayan suya koyup birkaç dakika pişirmek, onları hafif, sindirimi kolay ve besin açısından zengin hale getirir. Kalp sağlığına uygun bir diyet arayanlar için idealdir. Eğer çırpılmış yumurtayı seviyorsanız sorun değil. Yalnız kısık ateşte yavaş yavaş pişirmeye dikkat edin. Yüksek sıcaklıklar yumurtanın sertleşmesine ve besin değerinin azalmasına neden olur. Püre haline getirirken içine bir miktar su veya süt eklemek yumuşak, kremsi ve sindirimi kolay olmasını sağlar. Yumurta kızartırken kullanılan yağın türü önemlidir. Isıtıldığında zararlı bileşikler üretebileceğinden işlenmiş bitkisel yağlardan ve margarinden kaçının. Bunun yerine sızma zeytinyağı, avokado yağı veya Hindistan cevizi yağı gibi kalp dostu yağları kullanın. Bu yağlar yüksek sıcaklıklarda bile stabil kalarak kalp ve beyin fonksiyonlarını destekliyor. Bu yüzden bir dahaki sefere tavaya yumurta kırdığınızda sadece ne pişirdiğinizi değil, nasıl pişirdiğinizi de düşünün. Pişirme alışkanlıklarınızda yapacağınız birkaç küçük değişiklik, bu harika yiyeceğin tüm sağlık yararlarından yararlanmanıza yardımcı olabilir. Öğrendiklerimizi özetleyelim. Eğer bu noktaya geldiyseniz, artık yumurtaya farklı bir gözle bakıyorsunuz demektir. Sadece kahvaltıda tüketeceğiniz bir besin değil, daha iyi bir sağlık, daha fazla enerji ve daha rahat bir yaşlanma yolculuğunuzda güçlü bir müttefiktir. Bugün dikkat etmeniz gereken 3 yaygın besin grubuna göz attık. Birincisi, kan şekerinin yükselmesine ve iltihaplanmanın artmasına neden olabilen yumurta ve beyaz ekmek. İkincisi, vücudun önemli proteinleri emme yeteneğini etkileyebilecek yumurta ve soya fasulyesi. Üçüncüsü, demir ve kalsiyum emilimini azaltabilen yumurta ve çay.
Daha sonra canlılığı artıracak 3 akıllı kombinasyonu vurguladık. Yumurta ve görme yeteneğini koruyan ve sürekli enerji sağlayan balkabağı. Kemikleri güçlendiren ve kasların toparlanmasını destekleyen yumurta ve peynir. Sindirimi kolaylaştıran ve bağışıklığı güçlendiren elmalı yumurta. Ayrıca sıklıkla göz ardı edilen önemli bir konuyu da ele aldık. Yumurta nasıl pişirilir? Buharda pişirme, haşlama veya kısık ateşte pişirme gibi hafif pişirme yöntemleri besin değerlerinin korunmasına yardımcı olur. Yüksek ısıdan ve sağlıksız yağlardan kaçınmak zamanla büyük fark yaratabilir. Günlük alışkanlıklarınızda yapacağınız bu basit değişiklikler küçük görünebilir. Ancak haftalar ve aylar içinde hissetme, hareket etme ve yaşama şeklinizi tamamen değiştirebilir. Unutmayın, olumlu değişiklikler yapmak ve vücudunuza hak ettiği bakımı ve beslenmeyi sağlamak için asla geç değildir. Şimdi sizden haber almak isterim. Yorumlarda bana bildirin. İlk önce hangi ipucunu denemek için heyecanlısınız? Ekmek yemeyi bırakacak mısınız? Yumurta pişirme şeklinizi değiştirecek misiniz? Sabah çayınızı yeniden mi düşüneceksiniz? Görüşlerinizi benimle paylaşın, memnuniyetle sizi cesaretlendireyim. Eğer bu bilgileri faydalı bulduysanız, beğen butonuna basmayı, sağlıklı beslenmeye önem veren bir arkadaşınızla paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın. Hep birlikte her seferinde akıllıca adımlar atarak daha güçlü, daha sağlıklı, daha enerjik bir hayat inşa edebiliriz. Takip ettiğiniz için teşekkürler. Merakınızı kaybetmeyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.